Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir araba motorunun sorununu nasıl teşhis edebileceğimize dair bir yolculuğa çıkacağız. Arabanızın motoru çalışmıyorsa, garip sesler çıkarıyorsa veya olması gerektiği gibi performans göstermiyorsa, bu video tam size göre. Bu videoda, motor sorunlarını teşhis etmenin temellerini ele alacağız. Ateşleme sisteminden yakıt sistemine ve egzoz sistemine kadar her şeyi inceleyeceğiz. Ayrıca, sorun giderme ipuçları ve püf noktaları paylaşacağız. Böylece arabanızı tekrar çalışır duruma getirebilirsiniz. İster deneyimli bir tamirci olun, ister otomobil dünyasına yeni adım atmış olun. Bu video size yardımcı olacaktır. O halde, başlayalım. Bir içten yanmalı motorun kalbidir. Yakıtı enerjiye dönüştürerek aracınızın hareket etmesini sağlar. Benzin veya dizel motorlar olmak üzere iki ana tipi vardır. Her iki tip de temelde aynı prensiplere göre çalışır. Emme, piston silindir içinde aşağı doğru hareket eder ve hava yakıt karışımını veya sadece havayı, dizel motorlarda, emme valfinden içeri çeker. Sıkıştırma, piston yukarı doğru hareket eder ve hava yakıt karışımını veya havayı sıkıştırır. Patlama slash yanma, bujiler, benzinli motorlarda veya sıkıştırma, dizel motorlarda, hava yakıt karışımını ateşler ve pistonu aşağı doğru iter. Egzoz, piston yukarı doğru hareket eder ve yanmış gazları egzoz valfinden dışarı iter. Bu döngü, motor çalıştığı sürece tekrarlanır ve aracınızın hareket etmesini sağlar. Arabanızın motoru sorunluysa, bunu birkaç belirtiyle anlayabilirsiniz. Motor çalışmıyor, bu, en bariz belirtilerden biridir ve çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir. Örneğin boş akü, arızalı marş motoru veya yakıt sistemi sorunları. Motor zor çalışıyor, motor çalıştığında ancak zorlanıyorsa, bu bujiler, yakıt pompası veya hava filtresi gibi sorunların işareti olabilir. Motor rölantide düzensiz çalışıyor. Motor rölantide düzensiz çalışıyorsa, bu ateşleme sistemi, hava girişi veya yakıt sistemi sorunlarının işareti olabilir. Motor gücü düşük, motor normalden daha az güç üretiyorsa, bu hava girişi, yakıt sistemi veya egzoz sistemi sorunlarının işareti olabilir. Motor aşırı yakıt tüketiyor. Motor normalden daha fazla yakıt tüketiyorsa, bu ateşleme sistemi, hava girişi veya yakıt sistemi sorunlarının işareti olabilir. Motordan garip sesler geliyor. Motordan gelen garip sesler, çeşitli sorunların işareti olabilir. Örneğin gevşek kayışlar, arızalı yataklar veya valf sorunları. Günümüzde, arabanızın motor sorunlarını çevrim içi olarak teşhis etmenize yardımcı olabilecek birçok araç mevcuttur. Bu araçlar, aracınızın marka ve modeline göre özel olarak tasarlanmıştır ve size sorun giderme adımları ve olası çözümler sunar. Çevrimiçi teşhis araçlarını kullanmak için, aracınızın marka ve modelini girmeniz ve yaşadığınız sorunu seçmeniz yeterlidir. Araç, size olası nedenleri ve çözümleri sunacaktır. Bazı araçlar ayrıca, sorun giderme adımlarını adım adım takip etmenize yardımcı olacak videolar veya resimlerde sunar. Arabanızın motor sorunlarını kendiniz teşhis etmek mümkündür. Ancak, sorun giderme konusunda kendinize güvenmiyorsanız, aracınızı bir tamirciye götürmeniz en iyisidir. Bir arabanın motoru, bir dizi karmaşık ve birbirine bağlı bileşenden oluşan karmaşık bir sistemdir. Bu bileşenler, aracın düzgün çalışması için birlikte çalışır. Motorun temel bileşenleri şunlardır: Silindir bloğu, motorun ana gövdesidir ve silindirleri, krank milini ve diğer önemli bileşenleri içerir. Silindirler, silindirler, pistonların hareket ettiği ve yanmanın gerçekleştiği yerdir. Pistonlar, pistonlar, silindirler içinde yukarı ve aşağı hareket eden ve krank milini döndüren parçalardır. Krank mili, krank mili, pistonların hareketini dönme hareketine dönüştüren bir şafttır. Süpap sistemi, süpap sistemi, hava ve yakıtın silindirlere girmesini ve egzoz gazlarının dışarı çıkmasını kontrol eder. Ateşleme sistemi, ateşleme sistemi, bujileri ateşleyerek silindirlerde yanmayı başlatır. Yakıt sistemi, yakıt sistemi, yakıtı motora iletir. Egzoz sistemi, egzoz sistemi, yanma sonucu oluşan gazları motordan dışarı atar. Bir araba motorunda sorun olduğunu gösteren birçok belirti vardır. Bu belirtiler şunları içerebilir: Motor çalışmıyor, motorun çalıştırılması zor veya hiç çalıştırılamıyorsa, bu bir motor sorununun işareti olabilir. Motor rölantide dengesiz çalışıyor, motor rölantide düzensiz çalışıyorsa veya stop ediyorsa, bu bir ateşleme sistemi, yakıt sistemi veya hava sistemi sorununun işareti olabilir. Motor gücü düşük, motor normalden daha az güç üretiyorsa, bu bir yakıt sistemi, hava sistemi veya egzoz sistemi sorununun işareti olabilir. Motor sesleri, motor normalden daha yüksek veya alışılmadık sesler çıkarıyorsa, bu bir mekanik sorunun işareti olabilir. Motor uyarı ışığı, motor uyarı ışığı yanıyorsa, bu bir motor sorununun işareti olabilir. Bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, aracınızı bir tamirciye götürmeniz önemlidir. Tamirci, sorunun nedenini teşhis etmek ve onarmak için gerekli testleri yapabilir. Motor sorunlarını teşhis etmek ve onarmak için teknik kılavuzları okumak faydalı olabilir. Teknik kılavuzlar, aracınızın belirli modeli için özel bilgiler içerir. Teknik kılavuzlar, motorun nasıl çalıştığı, sorunların nasıl teşhis edileceği ve onarımların nasıl yapılacağı hakkında bilgi sağlar. Teknik kılavuzları okurken, aşağıdaki noktalara dikkat etmeniz önemlidir. Sorun giderme bölümü. Sorun giderme bölümü, aracınızda ortaya çıkabilecek belirli sorunları ve bunların nasıl giderileceğini açıklar. Şemalar ve diyagramlar. Şemalar ve diyagramlar, motorun farklı bileşenlerinin nasıl bir araya getirildiğini gösterir. Teknik özellikler. Teknik özellikler, motorun farklı bileşenleri için gerekli olan tork, boşluk ve diğer bilgileri içerir. Teknik kılavuzları okumak, motor sorunlarını teşhis etmenize ve onarmanıza yardımcı olabilir. Ancak, motor sorunlarını teşhis etme veya onarma konusunda kendinize güvenmiyorsanız, aracınızı bir tamirciye götürmeniz önemlidir.